Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yusuf'la birlikte bir deney yapacağız. Ne yapacağız Yusuf?
Yani su geçirmeyen bir parmak deneyi yapacağız.
Aferin oğluma. Evet arkadaşlar, biz su geçirmeyen parmak deneyini yapacağız. Onun için nelerimiz var?
Tarçınımız var.
Evet.
Bir tane de suyumuz var.
Evet oğlum. Başla bakalım tarçını dökmeye. Dök dök dök, bir sürü dök anneciğim. Haydi bakalım başlayalım. Batır bakalım parmakları, batır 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 batır. Biraz daha batırsana Yusuf. Parmaklarının ıslandığını hissediyor musun?
Hayır, ıslanmıyor ki.
Parmakların hiç mi ıslanmadı Yusuf?
Evet, ıslanmadı. Anneciğim, bu elimiz neden ıslanmıyor?
Anneciğim, tarçın sudan kaçan bir madde. Yani hidrofobik. Onun için parmakların ıslanmıyor.
Evet, demek ki ondan mı? Şimdi anladım.
Evet. Evet arkadaşlar, biz deneyimizi başarıyla tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.